Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım için. Kapattım ve yorumcu olacağım sevgili aslanlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Birazcık e, sanki böyle içiniz karma karışık gibi ya da böyle e, patlamaya hazır bir <laughs> bomba gibi olabilirsiniz. Bakın e, etrafınızda sizi dolduruşa getirenler olabilir. Sizin sabrınızı sınayanlar olabilir. Ya da e, fitnelik sokmak isteyen olabilir. Bunlara dikkat edin. E, biraz sakin kalın. Tamam, Aslan burcusunuz, birazcık ateş, yani bir yani güneş şeyiniz var. E, bir agresif demeyeyim de e, yani bir enerjiniz var, Allah vergisi. Ama bunu düşünün ki karşı taraf sizi kışkırtmak için yapıyor olabilir. Sakin kalın. Zaten sizin e, enerjiniz zaten hep güzeldir. Biraz belki bunu kıskanan insanlar olabilir. Buna dikkat edin lütfen. E, bir erkekle karşılıklı bir konuşmanız olabilir ya da bir erkekle bir restleşmeniz olabilir. Siz aslan kadını ya da erkek olun fark etmez. Bir erkekle bir restleşme, bir tartışma olabilir. Bu aile içi olabilir, iş olur ya da e, özel hayatınız olabilir. E, yani burada şey var, bir restleşme var sanki. E, karşınızdaki kişi böyle bıyıklı, bir de sakal, sakalı, değişik bir sakalı var. E, yüzü sanki böyle e, bir mağduriyet ya da bir e, şey olabilir. Karşınızdaki kişi, bu erkek bir yenilgi yaşayacak. Onu söyleyeyim. Ama siz sakin kalmanız lazım. Biraz gaza gidiyorum ya, böyle bir dolduruşa getiren bir kişilikmiş gibi. E, böyle sinsi biri de olabilir. Böyle sessiz görünebilir ama hani böyle e, sessiz insan hani şey zannedilir ya, böyle bir daha duygularını belli eden insan, aa bu, bu yapmıştır denir ya da bu suçlu denir ya, böyle değil. Sanki karşınızdaki insan e, sizi böyle gösteriyor. Buna dikkat edin. E, bir kadından e, bir haber alabilirsiniz. Bu, bu haber hoşunuza gitmeyebilir ya da işte e, bir kadınla ilgili, onunla ilgili haber de olabilir ya da sizi ikinizi ilgilendiren bir durum da olabilir. Biraz burada karışık bir durum var. E, yani hayatınızda ne var biliyor musunuz? İşte planladığınız şeyler var. Bunu yapacağım, sonra bunu yapacağım, sonra bunu yapacağım dediğiniz şeyler var. Ama bunlar bir zorlukla gelmiş ya da zorluk devam ediyor. Çünkü hiçbir şey zaten kolay değil. Bunun için e, çabalamışsınız, e, bayağıdır belki bununla uğraşıyorsunuz. Ama e, zafer kazanacağınız zamanlar gerçekten geliyor. Zaten burada e, haklı olan sizseniz zaten kazanacaksınız. Onu merak etmeyin bence.
E, yurt dışı, şehir dışı, seyahat, sanki bunlarla ilgili bir e, hızlanma olacak hayatınızda. Ya da işte devamlı yol yapan birisi olabilirsiniz. İşle ilgili olabilir, işleriniz daha da ilerleyebilir. Yani burada bir hareketlilik, harekette <laughs> bereket vardır. Bereketleniyorsunuz sanki sevgili aslanlar. Bakın şunu dikkat edin. Elektrik, elektrik çarpması, elektrik kaçağı, elektrikle ilgili bir durum. Ee, yani ne bileyim ya da işte araç araç kullanıyorsunuzdur, aracınız vardır. Elektrikli bir şeyle ilgili, yani elektrikle ilgili bir durum var hayatınızda. Biraz böyle hani ufak bir aksaklık, ufak bir kaza gibi bir durum olabilir. Buna dikkat edin. Yani evinizde tamir edilmesi gereken bir şey var. Belki bunu yapmanız gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Bir, bir, bir kadın sizi çok seviyor ya da sizi çok özlüyor ya da sizi çok özlemiş. Gerçekten böyle oturmuş masum, iyi niyetli ama sizinle ilgili bir sıkıntısı var. Yani sizi özlüyor olabilir. Bakın bu illa bu kadın siz aslan erkeğiyseniz sevgiliniz de olmayabilir. Ailenizden birisi olabilir. Ya da aslan kadınıysanız arkadaşınız olabilir. Dargın olabilirsiniz. Size haksızlık yapmıştır. Şimdi farkına varmıştır. Ya da bir aile bireyleri, kardeş olabilir. Bir kadın yani aslında mahcup ve sıkıntı yapıyor. Çünkü birazcık sanki bu kadının yaptığı bir hatadan dolayı böyle. Yani biraz kendisi <coughs> öz eleştiri mi yapıyor? Muhasebe mi? <coughs> Ay, pardon, muhasebe mi yapıyor bilmiyorum. Bir bebek haberi alabilirsiniz. <coughs> Bir bebek haberi alabilirsiniz. Veya e, bir bebeğiniz varsa onunla ilgili bir durum, bir haber alabilirsiniz. Onunla ilgili belki hani çocuğu olmayanlar, tedavi görenler müjdeli haber alabilir ya da çocuğu olanların çocuğunun sağlık sorunları olabilir. Bununla ilgili bir durum olabilir veya ufak bir sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat edin. Yani bir bebek çıkmış. Resmen bebek arabasında bir bebek. A harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Şeye dikkat edin. Ee, bir şeyleri e, daha net göreceksiniz ama sakin kalın. Bir şeyleri, yani kim dost kim düşman bunu güzel göreceksiniz ama sakin kalın. Yani hemen böyle hakkınızı aramak için tabii ki arayın ama hani böyle kaba kuvvete ya da işte gergin enerjilere girmeyin. Sağduyulu ol- olursanız kazanacaksınız. Buna inanın. Bir ev konunuz var. Biraz E, sorunlu bir ev ya da sıkıntılı bir ev ya da işte bir ev alacaksınız, bir ya da işte kiracısınız, taşınabilirsiniz, taşımanız istenilebilir. Yani bir evle ilgili birazcık sıkıntılı bir durum olabilir. Ee, birazcık sorunlu gibi duruyor bu. Ee, buna dikkat edin. Ya da evliliğinde sorun yaşayan arkadaşlar varsa, e, hani böyle kendi aranızdaysa bu sorun, bunu başkaları da duyabilir. Ya da işte biz ayrılıyoruz artık diyebilirsiniz. İnsanlar bilmiyordur ama siz zaten bağları koparmışsınızdır. Böyle bir durum var sanki ev konusu, evde yaşananlar ya da e, bir şeyleri halledebilirsiniz. Kötü giden bir evliliğiniz varsa daha güzel, öyle bir şey yaşarsınız ki e, evliliğiniz daha kat ve kat güzelleşir, perçinleşir. O sıkıntı, sıkıntılar ortadan e, kaybolur. Yani bir şeyler yaşayıp sonra e, güzele doğru gideceksiniz. Eğer sıkıntılı bir durumunuz varsa. Para gelişi var sevgili aslanlar. Gelecek olan paralar var. Ee, dediğim gibi biraz sanki böyle e, şey de alabilirsiniz. İşte eğitim alayım, şu işe başlayayım ama ondan önce bir eğitim alayım. Bir eğitim, belki okuyorsanız okulla daha böyle yoğunlaşabilirsiniz. Yani okul hayatınız bitiyor olabilir. Eğitim, yani yeni bir iş olabilir. Sanki birazcık böyle eğitim ya da ben okuyayım, işte üniversite bitsin şuraya gideyim, burada bir artı bir eğitim alayım ya da bir kursa dahil olayım. Bir yeteneğiniz vardır. Bununla ilgili bir kursa da dahil olabilirsiniz. Güzel yani, biraz ufkunuzu genişletiyorsunuz. Yani biraz böyle insanların size saldırmasından da zaten bıkmışsınız. Ya da insanların böyle sizi aşağı çekmelerinden bıkmışsınız. Bunları da eliyorsunuz ama böyle bir sakinlikle yapın bunu. Ya tabii ki hakkınızı arayın ama e, zaten e, güzel bir enerjiyle ilerleyeceksiniz. Güzel yani. Ve değişimler var hayatınızda. Dediğim gibi sizi çok özleyen, size haksızlık yaptığını düşünen birisi var. Bu kişi sanki e, çok pişman. Gerçekten çok pişman. E, bu bir kadın, bu dediğim gibi şey de olmayabilir. E, se, aslan kadınıysanız illaki sevgili ya da değil ya da eşiniz değil. Yani e, bu size haksızlık yapan birisi e, ve bunun farkında ama affet, affedilmeyi bekliyor ama yaklaşmıyor size. Belki sizden bir şeyler bekliyor ama sizden de yok yani. E, tek tek kalmış sanki ya da tek başına bunları düşünüyor. Böyle bir e, kişi var e, sizi düşünen, size uzak. Ya dargınsınız ya gerçekten size uzak olan birisi. Yani bir muhasebe içerisinde size eğer haksızlık yaptıysa tabii. Evet.
Güzel yani, gelecek olan paralarınız var. Beklediğiniz bir para var. Geliyor. Daha kısa sürede olan gelecek olan para daha biraz yüksek. Diğeri biraz daha küçük. E, bolluk, bereket. Güzel yani. E, sakin olun bu dönemde. E, yani sıkıştırtanların istediğini yapmayın bence sevgili aslanlar. E, zaten sizin güneşiniz e, yeterli. Bazıları gerçekten bunu çekemiyor da olabilir. E, böyle insanlar var. Ama işte e, yani siz de bunu böyle ego yapıp ya da işte e, sert tepkiler verip e, onun ayarına düşmek gibi bir şey olur ya da onun istediğini yaptırma, yaptırmak gibi bir şey olur. E, onun için e, pardon, onun için e, sevgili aslanlar sakin olun e, ve e, düzgün, kaliteli bir şekilde size yakışan bir şekilde ilerleyin hayatınızda. Görüşmek üzere.